Benjamin Avradı sağ kanattan Benjamin Avradı öyle bir atak yaptı ki inanılmaz.
Come on bitches. Babana gel bebeğim. Büyük annemin bütün altın dişlerini bozdurup sana bastırdım.
Bitches'ları sağda bırakıyor. Sarı Trump arkada kovalıyor, nefes aldırmıyor.
Hadi, hadi, dıkı dık dıkı dık dıkı dık dıkı dık, hadi, hadi bebeğim.
Redman ensesinde. Redman Frederick kabusların peşine düştü. Poppy'nin burun deliği.
Come on yellow bitches.
Poppy'nin burun deliği çok yaklaştı.
Unutma bu eşeklerin hepsi büyük anneni becerdi.
Onlara bir mesaj veriyor. Korku dolu mesajlar veriyor.
Hadi kızım.
Federal kızı. Federal kızı öyle bir yerde kaldı ki iki kuyruk arasında kaldı Federal kızı.
Federal kızının canı cehenneme. Lanet olası federaller her yerdeler.
Dallas gangsteri. Şimdi Şirinevler kokoreçi arkadan kıvrak bir şekilde geldi.
Aferin gangster onu oyalar.
Onun için öldü diyorlardı ama ölmemiş.
Yellow bitches hadi ayrıl da gel bebeğim.
Kokoreç olmamış.
Run bitches run.
Devam ediyor.
Hadi ayrıl da gel.
Devam etmeye devam edecek. Atın intikamı hemen peşinde ve onu da takip eden kovboyunu seven at.
Komşunların hepsinin ebesini mumyala ha.
Gerçekten birazcık üzülmüşe benziyor.
<laughs> Kovboyunu seven at mı?
Maçtan önce kovboy tarafından ziyaret edilmiş gibi.
Bu yarışta hiç şansınız yok bebeğim.
Hadi koşmaya başladı.
Birazdan alayınızın avradına nal çakacağız.
Şimdi, şimdi sarı Trump'ın peşinde hemen Benjamin Avradı var.
Korkma büyük anne, sana söz veriyorum dişlerinin hepsini geri alacağız.
Benjamin Avradı geçti. Benjamin Avradı geçti.
Hepsini zümrüt kaplama yaptıracağım.
Sarı Bitches, sarı Bitches arkadan öyle bir atak yaptı ki sarı Bitches inanılmaz geçiyor.
Hadi yellow bitches, seni Arap atıyla çiftleştirdim.
Hemen sağ kulvarına bıraktı.
Artık açılman gerekiyor.
Sarı Bitches, sarı Bitches, sarı Bitches kazandı.
Hadi bebeğim, titretiyorsun beni, nalını öptü. Mother'ım avradım olsun ki kazandık büyük anne, at bayrakları ne?
Pardon, kazanamamış. Pardon. Benjamin Avradı aslında kazanmış.
Hayır, sarı bitches canın cehenneme. Arpana Nuri Alço'nun gazozunu damlatayım.
Pardon, özür dileriz.